Tom ve Jerry komedisi başlıyor.
Eğer çok mütevazı olmasaydım bunun muhteşem bir resim olduğunu söylerdim size.
Sadece bir tuğlaya daha ihtiyacım var.
Artık hiç kalmadı efendim.
Aa, bir tuğla daha ver.
Ben bu espriden pek bir şey anlamadım. Ama en iyisi siz benim bir sonraki maceramı seyredin. Evet, bu hazine haritasına göre bizim bu yöne doğru on adım atmamız gerekiyor.
Bir, iki, üç, dört,
Hmm.
beş, altı,
Çok akıllı değil mi?
beş, altı,
Ama o iyi sayı sayıyor. Şimdi bu yöne doğru altı adım.
bir, iki, üç,
Üç senin yolunda.
dört, beş, altı.
Size iyi sayı sayar demiştim. Haritaya göre hazine bu evde olmalı.
Evet, bu ev korkutucu gibi görünüyor.
Saçmalama. Bu sadece eski ve terk edilmiş bir ev. Endişelenecek bir şey.
Onları korkutacağım ve hazine benim olacak. Sadece benim. <laughs>
Bu gece hazineyi bulmak zor olacak. Şimdi uyuyalım ve yarın arayalım.
Peki tamam dostum.
Onun iki özelliği var. İyi sayıcı ve iyi horlayıcı. Şanslıyım ki ben gürültüde bile uyuyabilirim.
Bu onları korkutacaktır. <laughs>
Biraz daha yemek yemelisiniz bayım. Çok zayıf görünüyorsunuz.
Daha korkutucu bir şey bulmak zorundayım.
Bir iskelet, tanrım hayır.
Peki şu hayalet hikayesi nedir?
Onları gördüm, onları gördüm.
Saçmalık. Burada hiç hayalet yok. Ben bunu bilimsel olarak kanıtlayacağım, tamam mı? Görüyor musun? Dolapta hiçbir şey yok. Sadece eski ve büyük bir zırh var.
Ama, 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 ama.
Sen kendi kendine gördün onu. Kendi kendine görüyorsun. Anladın mı? Hayaletlerin sık sık saklandığı yerler kitaplıkların arkasında. Gördün mü? Burada gizli açıklıklar var. Belki de sen yine hayalet görüyorsundur. Artık fındık yemeyi bırakmalısın Barney. Bunu kendin için yapmalısın, biliyorsun. Şömine de hayaletlerin saklanmak için en çok tercih ettikleri yerdir. Bu da bir çeşit şaka, biliyorsun. Gördün mü? Orada da hiçbir şey yok. Ho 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 mu? Hmm. Belki bu bir rock'n'roll şarkısının sözleridir. Ne dersiniz? Göreceksin, burada hiçbir şey yok. Artık hayalet olmadığını kanıtladım. Uykuna devam edebilirsin.
Yine mi bunlar? Tamam tamam, sana kanıtlayacağım. Görmemem gereken bir şey gördüğüme inanıyorum. Merhaba dostum. Ne, şimdi şarkı söylemeye başlamanın zamanı değil, tamam mı? Çok heyecanlı değil mi? Ve çok eğlenceli.
Hazineyi asla bulamayacaksınız. Asla, asla.
Gördün mü? O bir hayalet değil. Hayalet diye bir şey olmaz. Tamam mı?
Ben bundan pek emin olmazdım.
Oo, aman tanrım. Hazine. Barney nerede merak ediyorum. İşte şimdi gerçekten şarkı söyleme zamanı. Hop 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 hop. Sanırım burada hiç müzik yok. Ben sadece resim yaparım millet. Ben açıklama yapmam. <laughs>
Aha, en sevdiğim.
Şey, biraz e, üzümlü kek alabilir miyim acaba?
Evet, tabii dostum. Keyfine bak. Hadi ye. <laughs>
Aa, o ne çok krema.
Bu da bizi başka bir hikayenin başlangıcına götürüyor. En sevdiğiniz kahramanlarımıza Tom ve Jerry'ye.
Ve şimdi bayanlar ve baylar, büyük bir gururla sizlere dünyanın en yüksek sesli ve eşsiz horozunu takdim ediyoruz. Bu horoz üzerine ışık tutar tutmaz ötmeye başlıyor. Ve karşınızda öten horoz.
Hey, işte o burada. Tamam, hadi gidelim.